ELAZIĞ'DA unlu mamuller üzerine hizmet verecek olan işletmenin yeni şubesi açıldı.
ELAZIĞ'DA unlu mamuller üzerine hizmet veren işletmenin yeni şubesi düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenine S T K temsilcileri ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allah'ım hayır bereket ihsan eylesin. Hayırlı olsun.
Alkışlarla iş yerimizi açmış bulunuyoruz efendim.
Özçiçek Unlu Mamuller işletme sahibi Mustafa Çelik, doğal, taze ve bol çeşitli ürünlerle hizmet verdiklerini söyledi.
İş yerimizde doğal, taze ve bol çeşitli ürünler ile hizmet vermekte, daha iyisini yapmak için gayret göstermekteyiz. Tüm içtenliğimle aziz şehir Elazığ'a huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Bu şehir bana sahip çıktı. Bunu bir borç bilip tüm yatırımlarımı bu kadim kente yapmayı huzurlarınızda ta- taahhüt ediyorum. Açılışımıza gelen siz kıymetli davetlerimize şükranlarımı sunar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
İl Müftüsü Selami Aydın'ın dualar okumasıyla açılış gerçekleşti.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Allah'ım hayır bereket ihsan eylesin. Hayırlı olsun.
Alkışlarla iş yerimizi açmış bulunuyoruz efendim.